Kamp hayatımın <laughs> dördüncü günü. Kaldığım kamptan çıktım şu anda. İstikamet Öküzlü Ören Yeri adında antik bir kent. Ee, yaklaşık buradan yirmi beş kilometre uzaklıkta. Orayı ziyaret edeceğim. Oradan videolar aktaracağım. Çıktım yola yine gezmelere. Yaşıyorsun bu hayatı Georgie. Ya. Çok dik bir yokuş. Vallahi yarısına kadar geldim. Yarısından yukarı çıkamadım. Buradan gözükmüyor. Bisikleti elime çektireceğim. Yapacak bir şey yok. Hedefe ulaşacağız. Zirveye varıncaya kadar. Uzunca bir dik yokuştan sonra biraz düzlüğe geldim. Daha beş kilometre var gideceğim yere ama burası da ilk yapı gözüme çarptı. İlginç bir kemerli yapı. Ören diyorlar böyle yapılar. Tarihi antik yapı bunlar. Burası da sanırım kanyon gibi bir yer şu aşağısı. Şu sağdaki su havuzu da bahçe sulama için yapılan. Şurası sanırım çok güzel bir yer ya. Muhteşem manzarası var ya. Şu aşağıyı görmek istedim, çekmek istedim. Oo. Yani buraya bu kadar yol kat ettim. Dik yokuşu tırmandım ama değdi ya. Bu da vatandaşın lahana. Biz de Karadeniz'e mancar diyoruz buna. Zonguldak'ta mancar diyoruz da. Burada kara lahana bahçesi. Şurası da kanyonu. Kanyon değil işte, kanyona benzer bir şey işte.
Aşağıya doğru devam ediyorum. Yani bunlar ne için yapıldı üç bin yıl önce? Un dövmek için değildir herhalde. Burası da çok eskilerin belki de su kanalıydı buralar. Evin kapısının girişi mi acaba? Yani üç bin yıl öncesine göre muhteşem bir işçilik var burada ya. Çok güzel böyle. Şu kubbeyi nasıl yaptınız mesela? O taşlar ağırdır. Sanki ama uzun yıldan beri burası ziyaret edilmiyormuş gibi. Uzun yıl demeyeyim de uzun süredir çünkü kertenkeleler falan ben gelince bir değişik harekete geçtiler. Şurada çalılıklar var. Gitmeye de aslında ürküyorum. Yılan falan vardır diye korkuyorum. Şuradan pencereden bakasım var da. Oradan bakamam zaten de. Şuraya gideyim bakayım. Şuradan ne var?
Vallahi insan geçmişe gidiyor ya. Yani geçmişte burada ne yaşanmıştır acaba? Burada insanlar günlerini, vakitlerini nasıl geçiriyordu acaba? Bunları neden yaptılar ki? Yani yerleşim yeri olarak mı yaptılar? Başka bir amaçları var mıydı acaba? Dikenli yerler ya. Doğal yani, sonuçta diken de buranın doğasında olan bir şey yani. üç bin yıllık yapılar, bu taşı nasıl kaldırdınız oraya ya? Ve üç bin yıldan beri bu taş burada nasıl duruyor? Enteresan. Gerçekten. Ama yerleşmek için çok muhteşem yer seçmişler yani. Burası denizden yirmi beş otuz kilometre daha yukarıda. Muhtemelen korunma amaçlı yani korunma amaçlı, düşmanlardan korunma amaçlı buralara yerleşim yeri yaptılar diye tahmin ediyorum. Mezar taşları gibi böyle dikili dikili taşlar var. Evet, vallahi yirmi dört kilometrelik yol geldim ama on beş kilometresi full yokuştu. Bunun iki üç kilometresini bisikletimle elime taşıdım bisikletimi, gerisini pedallayarak geldim ama bittim. Sırf şurayı görmek için.
Burası da tarihi üç bin yıllık olduğu söylenen Öküzlü Ören yeri mevkisi. Bu yapılara ören diyorlar arkadaşlar. Şu kemerli yapılara falan ören diyorlar. Ya bundan bu Mersin, Erdemli, Mezitli, Mersin bölgede çok var ve hep ören ören öyle geçiyor mesela. Burası da Öküzlü Ören. üç bin yıldan beri, yani çoğu tabii yıkılmış ama bugüne gelmeyi başarmış sonuçta.